İhracata göndereceğiz.
Fabrikaya göndereceğiz.
Olur genelde.
Düğün salonuna mı geleceğim, şey yapacağım? Düğün salonuna, tamam abi. Yaklaşık otuz yılı aşkın bir süre önce bu e, bu gölde bu balık e, kerevit avcılığı olmuş ve çok da güzel olmuş, çok verimli olmuş. Ekonomik değerinin yani o kadar çok yüksek bir şekilde olmuş. Tabi o zamanlar o dönemlerde bir mantar hastalığı gelmiş. Hayvan hastalanınca burada o avcılık durmuş. Bir de aradan otuz yılı aşkın bir zaman geçtiği için artık hayvan o hastalığını e, bitirmiş yani yenmiş. Şu anda yani kerevitlerde hiçbir hastalık yok. Yalnız fakat şöyle bir durum var. Şimdi otuz yıl önceki avlanan bir durum var. Yalnız şu anda hala biz deneme aşamasındayız. Eski iki yıllarda eski balık tecrübeli balıkçılarla, kerevit yakalayanlarla görüştüğümüz zaman bize dedikleri o dönemde gölün çok temiz olduğu, hiç otla, ot olmadığı zaman olduğunu bize tabi o zamanlar balıkçılar bize bunlardan bahsediyor. Ama şu anda gölümüz tamamen ot.
Şimdi bunun avcılığı da balık avcılığı gibi değil, farklı. Şimdi bu balık balık gibi yüzen bir hayvan değil. Yerde geziyor. Gölün tabanında yerde geziyor. Biz de onları e, yakalayabilmemiz için pinter ve sepet kullanacağız. Bunların tamamen yere değmesi lazım ve bu hayvanları yakalayabilelim yem sistemiyle. Biz attığımız sepetler şu anda gölün üzerinde, otun üzerinde kalıyor. Otsuz bölgeler var. Oralarda denemeler yapılıyor. Yani gölün her tarafından avcı arkadaşlar işte kooperatif kanalıyla belli bölgelerde denetlemeler yapılıyor. Yani bu eğer gerçekten bir ekonomik değer katkı sağlayacaksa, yani bir şey yapacaksa, yani artık avcı da biz de çok mutlu oluruz, memnun oluruz ama şu anda net bir şey yok yani. Ama tabii şu anda deneme aşamalarında oluyor. Bir de tabii otuz yılı aşkın bir süre var ya, yani avcılığın nasıl olduğunu da bilmiyoruz. Eski avcılara sorduğumuz zaman diyorlar ki yani balık yumurtayı yeni bıraktı ve kabuk değiştiriyor. Bu dönemde bu balık yani kerevit yatır, iki ay sonra falan harekete geçer gibi konuşuyorlar. Tabii net değil yani, hiçbir şey net değil ama şu anda deneme şeyler yapılıyor, deneniyor. Tabii aynı beklentiler var. Zaten dışarıda ihracat işte buradan almış yapmış geçmiş dönemde firmalar falan var. Onlarla görüşülüyor. Yani kooperatif e, aracılığıyla. Yani e, çıkarsa ekonomik değeri güzel olur. Tabii Beyşehir'in hem e, kendi bunu yapan balıkçısına, satıcısına faydası olur. Hem esnafına, Beyşehir'ine faydası olur.